Allahu Ekber lan, ödüm koptu gerizekalı, ne yapıyorsun lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Amenti'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde ne yaptığımız hakkında en ufak fikrim yok. Bazı odalara giriyoruz. Bir tane ablayla karşılaştık biliyorsunuz ki. Şimdi şunu çekelim. Siz de çekelim. Niye bu kadar karanlık mıydı lan biz bu oyunu kapatırken? Selamünaleyküm. Buraya girmiş miydik? Bu kadar yavaş açılıyorsa girmemişiz. Selamun aleyküm. Tamam. Abi bak. Güzel güzel yatıyorsunuz burada. Ben burada bir araştırma için geldim. Vallahi başka bir amacım yok ya. Güzel güzel fotoğraflarımı çekip gideceğim ya. Bu kadar şahsi algılamayın bu işleri ya. Selamünaleyküm. Tamam. Açın lan kapıyı. Bura açılmıyor arkadaşlar. Daha yeni biraz önce şuradan gitmedik mi biz? Hiç hatırlamıyorum. Yani o teyze gelirse ne yapacağım en ufak bir fikrim de yok ha. Biz buraya gitmiştik diye hatırlıyorum. Neyse bir daha gidelim. Bu ne lan? Buraları kıramıyor muyuz?
Ya buraya geldik, bunu okuduk. Kapat. Git çık buradan. Ablacığım ben seninle ama geçen sefer karşılaştım ya, bak bütün tüylerim diken diken oldu. Git buradan. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi, tipe bak Allah'ım. Demek ki tam... Ah! Ulan gene korktum burada, gene korkmuştum. Geçen sefer de korkmuştum. Kapı kırıldı. Selamünaleyküm. Ablacığım vallahi benim seninle bir derdim yok. Yemin ederim bak sana. Ben 3-5 tane fotoğraf çekeceğim. Araştırmacı gazeteciyim ben. Fotoğraflarınızı çekip buradan defolup gideceğim. Varsa da bir kese altın, ne bileyim bir kase olur, kupa olur. Vallahi bak. Her tarafında fotoğrafını çekiyorum ama. Bu niye yerinden oynamış lan böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Burada manyetik bir alan var. Ne oluyor lan? Allahu Ekber. Oo! Ne oldu? Ne oldu? Kapat, flash kapat. Buraya girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Lan bir tarafları kırıp dökmeyin lan. Yani şunu bir okuyalım hemen. Bir saniye. Şimdi Mısır'ın ikinci yeni firavunu Ranov'un mezarında yanında yoğun bir korku beni ele geçirdi. Çünkü beyler Ahun kalıntılarına... Lan dur.
Öfkesini uyandıracağı ve korkunç sonuçlar getireceği konusunda uyarırken yoğun bir korku beni ele geçiriyor. Efsanelere inanıyorum ancak onlara olan inancım ilerlememi engelleyemeyecek. Bedeli ne olursa olsun gerçeği ortaya çıkaracağım. Henry Caldwell. Ya Henry'cim, canım kardeşim. Ya boş ver ya. Ya değer mi abicim? Bir kapı mı açıldı? Ana geri de gidemiyoruz lan. Bir yerler kırıldı arkadaşlar. Ha, şurası kırıldı herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yemin ederim var ya, bak para verseler şuraya girmezsin ha. Teyze. Bir anda önüme çıkma olur mu teyzeciğim? Allah rızası için bak. Yemin ederim çok korkarım. Vallahi çok korkarım teyze. Aha. Aç. Ya oğlum el alemin mezarını ne açıyorsun? Selam. Oha oha. Selamünaleyküm amca. Vallahi bak. Yemin ederim benim böyle bir niyetim yok. Şöyle de üstüne bastım ama. Açma oğlum açma. Ne açıyorsun ya? Salak mısın nesin, içinde ne çıkacak ne edecek bilmiyoruz. Ya üç kulüfü bir elham oku gidelim arkadaş şuradan ya. Niye açtın şimdi bunu? Selamünaleyküm. Yok yok yok. Abla bir saniye abla. Vallahi ben öyle bir şey... Lan bu ne biçim ses? Allahu Ekber. Flash flash. Ablacım. Ulan flaşı neyle yakıyorduk? Göremiyorum ki bir şey. Bağırma abla, bağırma, ne olur bağırma abla. Abla bağırma, bağırma ablacığım. Ben öyle bir şey demek istemedim. Yapmak da istemedim. Aha. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Hadi bakalım, hap yuttuk. Yok. Adamın kapağını niye açıyorsun kardeşim ya? Ya salak mısın sen kardeş? Niye açıyorsun adamın kapağını ya? Yat lan yat. Ben yatayım, kapat lan beni. İçine ben yatayım da kapat beni, kapat. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyiz lan?
Oğlum burada taze meyveler var lan. Amca selamünaleyküm. Aç. Burayı açmadı mı? Nereye açtın? Allah Allah. Açar açmaz gidiyor arkadaşlar. Açar açmaz gidiyor. O zaman ver de bari bir elma elma muz muz bir şeyler yiyelim ya. Burayı açamıyoruz. Evet, buraya bağlı. Allah Allah. Şunlar tek tek bir şey yapayım bakayım. Yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Lan ne var lan burada? Hepsini fotoğrafını çekeyim. Nasıl olsa sınırsız poz var. Amcacım, ya ben şurayı bir açmak istiyorum ama. İkisi de aynı amca herhalde bunların. Allah Allah. Ya tamam da elimde bir done yok, bir şey yok yani ben ne... Bunları alamıyoruz.
Aha. Ulan aç şimdi. Şunu alabiliyor muyuz? Ablacım geliyorum. Teyze. Oo amcam merhaba, selamun aleyküm. Amca ama bak böyle olmaz. Eteğini otururken indireceksin. Böyle oturulmaz. Yaldır yaldır oturmuşsunuz ya hepiniz. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selam. Ne tutuyorsunuz lan ellerinizde? Siz hepiniz ellerinizde bir şeyler tutuyorsunuz. Ya bir gideyim mi? Gideyim, bir şey yok. Ana burası boş. Biri bir şeyler okuyor da. Hayırlısı bakalım. Aha, kral odası mı lan bura? Tamam abi, şuradan bir kase altın al gidelim. Allah'ını seversen niye dolaşıyoruz biz burada ya? O taraf da çekilmiyor ki. Evet, yeni bir mektup. Ulan Orwell yine mi sensin lan? Hemen okuyoruz. Bunu okuyorsanız muhtemelen şimdiye kadar buranın göründüğü kadar terk edilmiş olmadığını fark etmişsinizdir. Zamanda geriye adım atmış gibi geliyor ama bundan da çok daha karmaşık olduğuna inanıyorum. Sanki tarihin kendisi bizi bütünüyle yutmuş, bizi bir tür geçici boşluğa hapsetmiş gibi. Bu iyi değil, hiç de iyi değil. Buradan bir çıkış yolu bulmalısın. Ne yaparsan yap, oyalanma, Henrik yap. Abicim ben oyalanmıyorum da salak salak gezip duruyorsun ya burada. Allahu Ekber. O niye? Ne oluyor lan? Hava boşluğu mu? Şurayı şöyle komple bir çek. Bir de şurayı çek. Allah Allah.
Ulan taze köz var lan burada. O zaman gidiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunlar niye hepsi bana doğru bakıyor Allah'ım? Abiler. Lütfen bir anda saldırmayın, olur mu? Allah. Bir de yol açmışlar bana. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çok iyisiniz. Oğlum bu ne lan? Dışarı mı çıktık? Tamam abi, bas şuradan. Gidemiyoruz ki. Allah kahretmesin. Atla oğlum atla. En fazla kuma düşeriz ya. Ne olabilir ya? Söndürme ışıkları, söndürme. Allah seni kahretmesin. Kilitli. Bura. Burada kilitli. Lan sallan beni. Sallan. Abi siz ayin yapıyorsunuz herhalde. Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abicim bana bakma, bakma bana bakma. Yat orada yat. Bir daha çekeyim mi? Şurayı kapatamıyor muyuz? Tüh, Allah seni kahretmesin. Arkamı da dönemiyorum ki bu bir tarafımdan çıkacakmış gibi geliyor bana. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nereye çektik lan? Lan çekemedim ki. Allah seni kahretmesin çocuk. Flaşımı ver, benim flaşımı. Allah. Nereye gittik ki acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Buradan mı gidelim? Lan niye bütün kapılar kapalı burada? Şura açıldı mı? Açılmış. Burası zaten geldiğimiz yer arkadaşlar. Burada açılmış. Ulan burada fotoğrafını Selamünaleyküm.
Abi sizi teneşir mi bu? Burada yıkadıktan sonra mı gömüyorlar, mumyalıyorlar? Ne yapıyorlar? Bak buraya mumyalamışlar, adam bırakmışlar ama olmaz böyle. Kardeşim işimizi biraz ciddiye alalım. Adam madem mumyaladın niye buraya bırakıyorsun abi? Koysana içine. Selamünaleyküm amca. Benim flaşım nerede ama ya? Göremiyorum ki. Mecburen gördüğüm yere doğru gideceğim. Abicim flash ver flash. Allahu Ekber lan. Ödüm koptu gerizekalı. Ne yapıyorsun lan? Şu niye söndürdün mumu abi? Ben verirdim sana. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne bu? Uzaylılar mı lan onlar? Bunu ne yapacağım? Niye elime aldım yavrum bunu? Ne yapmak istiyorsun bununla? Ne diyor? Bunu bir yere yerleştireceğiz muhtemelen. Dur lan. Ama göremiyorum ki abicim ya. Allah Allah. Dur bak bir yere gidelim. Anladım. Allah aşkına flaşımı geri ver. Mum olursa olsun flaşımı ver benim. Gene ne oluyor Allah. Ama abi gördüm ben oradaydı. Bunu da bir yere yerleştireceğiz. Ah! Ah. Abi. Yok yok yok. Ben buradan geçiyorum sadece. Tamam mı canım abim? Bu yanına doğru mu gitti? Bunu nereye yerleştireceğiz? Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün ya. Aç ulan kapıyı. Selamun aleyküm.
Bak bunu kapatmışlar, güzel. Ha, bak diyor ki uzaylılara diyor Horus'un gözü diyor uzaylılardan geldi diyor. Bilmiyorum öyle mi diyor da. Uzaylılara bir şeyler yapıp sunuyorlar. Baksana. Uzaylılar vardı. Ne oldu? Ulan şuradan elini çıkartıp da burayı kapatırsam var ya, yemin ederim yeni seni keserim bak. Mısır hieroglif dilinin çevirisi. Firavun Radamon bu gece Yıldız Tanrı alemine yükseldi. O ve kraliçe Maretenakar yıldızlarla kutsal bir bağ paylaştı. Radamon ilahi olanlar zamanla ve mekan değiştirme gücü verilen tek firavundu. Yarın insanlar onu mumyalayacak ve onu sessizlik ve huzur alemi için olan ebedi dinlenme yerine gönderecekler. Uykusunu bozmaya cesaret eden herkes ruhun ve yıldız tanrılarının gazabına uyandırılacak bir acı ve ölüm laneti ortaya çıkaracaktır. İlahi intikam hızlı ve acımasız olacak. <laughs> Lan siz hayırdır lan? Yemin ederim var ya bir ayetel kürsü okurum bak. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim ama okurum dedim. Okumadım ki abi. Allah. Çık çık. Salak sulak hareketler yapma, benim canımı sıkma bak. Yemin ederim bak bir ayetel kürsüye bakar hepiniz var ya, yemin ederim dağıtırım ha burayı. Benim canımı sıkmayın lan. Ben gidiyorum lan. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde gizemi çözeceğiz bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar.